Dünyanın varoluşundan beridir, diğer ülkelerden çok daha önce var olmuş ülkeleri ve kültürlerini hiç merak ettiniz mi? Çok eskiden kurulmuş ve halen var olan ülkelerin listesi. Sudan, Milattan önce bin yetmiş sekiz. Sudan Cumhuriyeti'nin tarihi en az üç bin yıl öncesine dayanıyor. Araştırmalara göre milattan önce kültürel evrimin son aşamasındaki toplulukların Sudan'a yerleştiğini gösteriyor. Bu insanlar kerpiç topluluklarda yaşıyorlardı. Gürcistan, Milattan önce bin üç yüz. Gürcistan ülkesi şarap yapımının doğduğu ülke olarak kabul ediliyor ve orada dünyanın en eski şarap kavanozlarını bulabilirsiniz. Hatta bu şarap kavanozlarından bazılarının en az sekiz bin yıllık olduğu söyleniyor. Hindistan, Milattan önce iki bin. Hindistan'daki toplulukların en az iki yüz elli bin yıldır var olduğuna inanılıyor. Bronz Çağı, Hindistan'ın bilinen en eski uygarlığını gördü ve bu topluluk, Harappan uygarlığı olarak da bilinen Indus Vadisi uygarlığıdır. Indus Vadisi uygarlığı gerçekten milattan önce üç bin üç yüz ile milattan önce bin üç yüz yılları arasında gelişmeye başladı. Arkeologlar buranın Melaleuca olarak da bilindiğine inanıyorlar ve bu Mezopotamya'da bozulmadan bulunan Indus uygarlığının adıdır. Çin, milattan önce iki bin yetmiş. En eski Çin uygarlığı, milattan önce bin yedi yüz ila bin kırk altı yılları arasında Shang Hanedanlığı döneminde Kuzey Orta Çin'in birliğini gördü. Kore, milattan önce iki bin üç yüz otuz üç. Şu anda Kuzey Kore ve Güney Kore'den oluşan Kore Yarımadası'nın tahmini beş bin yılı aşkın bir geçmişi vardır. Ermenistan, milattan önce iki bin dört yüz doksan iki. Ermenistan'ın tarihi, ülkeden ilk kez milattan önce altıncı yüzyılda bahsedilmesiyle birlikte üç bin beş yüz yılı aşkın bir geçmişe sahiptir. Ancak Ermenistan resmi olarak milattan önce yedi yüz seksen iki yılında kurulmuş ve Hristiyanlığı din olarak kabul eden ilk milletlerden biri olmuştur. Suriye, milattan önce üç bin. Suriye, tahminen yedi yüz bin yıl öncesine kadar uzanan bir tarihe ev sahipliği yapıyor. Arkeolojik bulgular, ülkenin uzun süredir kayıp olan şehri Alba'yı ortaya çıkardı. Kent, kazılan ilk kolonilerden biri ve milattan önce üç bin civarında var olduğuna inanılıyor. Mısır, milattan önce üç bin yüz elli beş. Eski Mısır'ın erken hanedan dönemleri yaklaşık beş bin yıl öncesine dayanıyor. Arkeologlar bu yaşam alanlarının ve mezarların çoktan kaybolmuş ve şimdi yeniden yüzeye çıkan bir başkentin parçası olduğundan şüpheleniyorlar. İran, milattan önce üç bin iki yüz, en eski medeniyet. yirminci yüzyıla kadar İran'a Pers adı veriliyordu ve ülke dünyanın en eski sürekli büyük medeniyetlerinden biriydi. Kentsel yerleşimlerin tarihi, milattan önce yedi bin yılına kadar uzanır ve ilk kez milattan önce altı yüz yirmi beş yılında Antik Medler tarafından birleştirilmiştir. İran bir zamanlar Akemenid İmparatorluğu olarak bilinen Büyük Cyrus'un en büyük ve ilk dünya imparatorluğunun parçasıydı. Dünyanın en eski ülkesi olarak tanınmaktadır. Sizi en çok şaşırtan ülke hangisi oldu?